Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fakir Hausgerate marka hazneli süpürgenin tanıtımını yapacağım. 2400 watt emiş gücüne sahip bir süpürge. Şöyle bir dakika, ben gözükmüyorum. 2400 watt emiş gücüne sahip bir süpürge. Böyle şimdi başlayalım. İlk olarak şöyle bir başlığı var. Bu çıkmıyor. <laughs> Sıkışmış böyle. Tabi orijinal başlığı değil. O orijinal başlığı kırılmış. Babaannemin süpürgesi bu bu arada. Neyse. Şöyle bir başlığı var. Şöyle 360 derece dönen bir boynu var. Hatta boynunu şöyle oynatabiliyorsunuz. Şöyle ayar düğmesi, fırçasını bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde bir başlık. Tekerleri yok ama gene de güzel süpürüyor. Şöyle bir teleskopik borusu var. Düğmesi bozuk olduğu için kısalmıyor. Bu şekilde bir boru. Şurada bir kanca var hortumu park etmek için. Burada da bir aparat askısı var. Bu şekilde. Şöyle orijinal hortumu kilit sistemli. Şu şekilde. Şuradaki düğmesi var. Böyle. Sağlam bayağı. Şöyle tabanca kısmı, yani tutma yeri. Bu şekilde buraya boruyu takıyorsunuz. Ve buradan da emiş gücünü ayarlıyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle bir haznesi var. Bu şekilde şu an içi toz dolu olduğu için çıkartamayacağım. Yani açmayacağım kapağını. Şurada kapağı var. Ve mandalı buna basınca kapağı açılıyor. Şu an içinde bir tane daha aparat var. Normalde onu da gösterirdim ama içinde toz olduğu için dediğim gibi gösteremem. Şu arkasında HEPA filtresi var. Bu da bayağı tozlu. Şöyle süngeri. Burada HEPA filtrenin yeri. İşte. Bu şekilde.
Şöyle bir tutma kulbu var. Ve iki tane düğme var. Bunlara basınca hazneyi çıkartıyorsunuz. Bu şekilde. Bir dakika. Geldim. Daha sonra şöyle bir sünger filtre var. Bu şekilde. Şöyle bir kap var, o sünger filtrenin kabı. Şöyle bir mandal var burada. Ve çıkarmak için. Ve son olarak şöyle bir kapak var. Filtre kapağı bu şekilde. Şimdi kurulumuna geçelim. Bir dakika, geliyorum. Geldim. Şimdi kurulumuna geçelim. İlk olarak şöyle. Ha, şunu göstermeyi unuttum. Gövdeyi göstermeyi unuttum. Çok pardon. Bu da süpürgenin kendisi. Bu şekilde. Şurada emme ağzı var. Hortumun takıldığı yer. Arkasında sünger filtrenin takıldığı yer var. Şöyle kablosu. Şurada kablo sarma düğmesi var. Buna basınca bu şekilde. On off düğmesi. Buradan seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Ya da yani emiş gücünü. Şöyle. Emiş gücünü ister buradan da ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz o az önce hortumda gösterdiğim yerden de ayarlayabiliyorsunuz. Şurada şöyle bir panel var. Bu şey arkadaşlar. Haznesi dolduğunda burada turuncu bir ışık yanıyor. Turuncu muydu, kırmızı mıydı tam hatırlamıyorum. Bir ışık yanıyor buradan. Haznenin dolduğunu gösteriyor. Şurada gene bir kulbu var. Burada bir park etme yeri var hortum. Şöyle iki tane büyük tekeri var. Bir burada, bir burada. Altta küçük bir tekerlek var. Şöyle. Ve burada da bir tane park etme yeri var. Bu şekilde. Burası da haznenin gireceği yer. Bu kadar. Şimdi kurulumuna geçelim. Şöyle. Hazneyi bir kenara alalım. Aman, gövdeyi bir kenara alalım. İlk önce şöyle hazneyi alıyoruz.
Hatta direkt takayım. Bunda bir şey yapmayacağız ki. Çok pardon. İlk önce şu, bakın iki tane düğme var demiştim ya. Bunları basıyorsunuz ve hazneyi oturtturuyorsunuz. Sonra düğmeleri bırakıyorsunuz. Bu kadar. Sonra bir kenara alıyoruz bunu. Şu şeyle kap mı artık neyse, bunu alıyorsunuz ve süngeri. Şu süngeri bunun içine takıyoruz. Bakın bu şekilde. Sonra şurası çok önemli. Hatta bunu yakından göstereceğim bir dakika. Şöyle. Bir dakika. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi iki tırnak var. Bu tırnaklar şuraya denk gelecek. Şöyle yani. Ve bunu ittiriyoruz. Ay. Takamadım. Heh. Bir dakika, bu böyle takılmıyor muydu? Ama <laughs> takmayı unuttum. Bunu ne zamandır şey yapmadığım için bunu. Bir dakika. Heh. Taktım. Şu mandalı yanlış yere şey yapmışım. Şöyle. Bu şekilde. Hı. Sonra şu kapağı alıyoruz. Bakın bunda da gene iki tane tırnak var. Şöyle göstereyim. Şöyle iki tane tırnak var ve yuvalar var şurada. Bunları ve şöyle bakın taktık. Bu şekilde. Böyle. Daha sonra şu hortum boruyu alıyoruz ve hortumu da alıyoruz. Şöyle bu şekilde takıyoruz. Böyle. Ve Şu düğme buraya gelecek şekilde, yani üste gelecek şekilde şöyle takıyoruz. Bu şekilde daha çıkmıyor. Çıkarmak için şu düğmeye basıyoruz ve böyle çıkıyor. Taktım. Çıktı. Bu şekilde. Bu şekilde böyle. Şimdi sesini göstermeyeceğim. Yani aslında gösterebilirim sesini. Bir dakika. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir şöyle sesini dinletme amaçlı çalıştıracağım süpürgeyi. Şöyle. Şöyle. Sonra yakın çekimle bak şey yapacağım. Göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar sesi. Sesi bu şekilde. Şimdi bir dakika, çok şey oldu. Heh. Daha sonra şu düğmeye basınca kablo sarma düğmesine, hatta şöyle yakından göstereyim bir dakika. Şöyle. Bu şekilde.
Böyle bir süpürge arkadaşlar. Dik de bu şekilde duruyor. Böyle duruyor dik bir şekilde. Bir ara arkadaşlar bu süpürgeyle ev süpürme videosu çekeceğim buradayken. Bir ev süpürme videosu çekeceğim bu süpürgeyle. Tabi ne zaman çekerim onu bilmiyorum ama yakın bir zamanda belki çekerim bu süpürgeyle. Şöyle. Hatta bu aynı videoda belki ya da ayrı bir videoda HEPA filtresinin ve şu haznesinin nasıl temizlendiğini de gösteririm. Ayrı bir videoda o da. Bu kadar. Bu şekilde. Neyse. Oldu böyle. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.